SONOS ONE Premium Zemin Standının montajı böyle yapılır. Kutunun içeriğini kontrol edelim. 2 taban vidası, bir boru bağlantısı, 4 zemin çivisi ve somunları, 4 keçe ayak, bir hoparlör tutucu, bir taban plakası ve 2 alüminyum boru. Bu videoda yalnızca bir ürün gösterilmektedir. İkili pakette her parçadan 2 adet bulunacaktır. Zemin standını monte etmeye başlayalım. Alüminyum borudan taban plakası vidalarını çıkarın. Daha sonra kullanmak üzere hangi uçtan çıkarıldığını not edin. Hoparlör kablosunun fişini taban plakasından geçirin. Hoparlör kablo fişini borudan bu şekilde geçirin. Bu vidaların çıkarıldığı uç olmalıdır. Bağlantı parçasını takmadan önce tabanı iki vida ile boruya sabitleyin. Grafik üzerinde gösterildiği gibi hoparlör kablo fişini plastik bağlantıya açılı olarak yerleştirin. Biraz bastırarak itin dok gösterildiği gibi hoparlör kablo fişini bağlantıdan bu şekilde geçirin. Kablosu ikinci alüminyum borudan geçirin. Kablo geçtikten sonra iki parçayı birleştirin. Ekstra stabilite ve estetik görünüm için sağlanan zemin çivilerini ve somunları takın veya daha düz zeminler için sağlanan keçe ayakları kullanın. Hoparlör fişini önceki tasarımlardan daha sıkı ve güvenli tutan yeni ve geliştirilmiş güç kilidimize yerleştirin. Hoparlör tutucuyu alüminyum boruya sabitleyin. Bağlantıda boşluk kalmadığından emin olmak için hoparlör tutucunun ortasına borunun üst kısmından hafifçe bastırarak uygulayın. Hoparlörü güç kilidi bağlantı montajına takın. Bu stand, tabandan hoparlörün altına kadar 935 mm veya 36 inç yüksekliğe ve tabandan hoparlörün üstüne kadar toplamda 1090 mm veya 43 inç yüksekliğe sahiptir. Alan tasarrufu sağlayan tasarımı ve koltuk altına sığabilen ince tabanıyla.